Kaçtım Emirhan'dan. Biraz zor bir görevdi. <laughs> O da gitmek istiyordu. Gece de kaldık. Koşa koşa geldik buraya. Eşimle ilk defa sinemaya gidiyoruz. Artık Türkçe yeteri kadar öğrendin herhalde. <laughs> Bakalım anlar mıyım? Belki de değil. Привет.
А ты с ним не заходила?
Нет.
А где ты Эмре взяла?
Çocuklar uyudu. Ben sessiz sessiz mutfakta konuşurum. İşte Avatar'da izledik. Biraz uzun geldi bana. Avatar'ın ilk filmi ben çok seviyorum. Kaç kere izledim. Bu ikinci bölümü o kadar da sevemedim. Ben biraz duygusallaştım <laughs> orada. Son otuz dakika falan eve gidip çocuklara sarılmak istiyordum. Başka bir şey yapmak <laughs> istemiyordum. Şöyle anılar için çok uygun bir film değil herhalde. Ama gittik, güzel oldu. Hem de ben şey şaşırdım. Neredeyse her şeyi anladım ben de. Türkçem demek ki biraz <laughs> güzel oldu. Çocuksuz da gittik eşimle. Ee, çok da şey olmadı, biraz acele edip eve geldik. Çünkü film zaten uzun. Bu yüzden mesela yemeğe falan gidemedik. Çocukları almak gerekiyordu. Şimdi ben bir kahve içip kitap okuyacağım herhalde. Her akşam da biraz kitap okuyorum. Öyle yirmi sayfa bile olursa çok iyi geliyor bana.
Ne
Nereye gideceğiz? Sen söyle.
Ne
Hastaneye. Tamam. Doktora soracağız, tamam mı? Sonra sürpriz yapacağız sana. Sen yakışıklı mısın?
Mm-mm.
Hayır. Kim yakışıklı?
Behind.
Emirhan. Sen? <laughs>
Baba, ini yok.
Papay ne yok.
Ini yok.
Bir otur bakayım, var mı yok mu? Abisin sen.
Emre, hiç acımadı değil mi?
En büyük sensin.
Hiç acımadı değil mi?
Ağlamadı ki. Emre abi hiç ağlamıyor çünkü. Bak.
Küstün mü? İşte e, hastaneye gittik biz, aşısı yaptırdık Emre'ye. Kedi biraz tırmaladı. Çok ciddi bir durum değildi. Aslında yaptırmazsak da olurdu herhalde. Sadece doktor dedi ya ne olur ne olmaz. Zaten kediden hiçbir hangi çocuk şimdiye kadar kuduz olmadı Türkiye'de. <laughs> Doktor öyle söyledi. Bilmiyorum doğru mu?
Ama dört tane aşı yaptıracağız. Çocuk hiç hoşlanmıyor tabii ki. Biz her zaman ona şey diyoruz. Ee, iğne yaptıracağız. Sonra e, bir çikolata, bir sürpriz sana yapacağız. Bir şey alacağız. Aslında <clears throat> çocuk biliyor iğne yaptıracağımızı. Hastaneyi tanıyor artık. Biz de yalan söylemek istemiyoruz. Demiyoruz yok iğne yapmayacağız. O da dedi bugün mesela biz tam yaklaştık diyor yok iğne yapmak istemiyorum falan. Biz de işte onu şey yapıyoruz. Biz de yaptık. E, güzel bir şey sağlık için. Ondan sonra sürpriz yapacağız falan. Hiçbir zaman yalan söylemiyoruz çocuğa. O da biraz alıştı herhalde. Yani ağladı ama çok azıcık bir şey.
Hayır, bundan sonra böyle. Bütün alışveriş bu. Geriye.
Ülke gibi mağazalar çok hoş. Her şeyi almak istiyoruz. Şimdi çocuğun uyanması da, uyanması da beklemek zorundayız. Böyle bir kendi kendine uzandı, çok tatlı. Koyuyor. Şimdi çocuğa da söz verdik ona. Lokantaya götürecektik. Şey uyudu diye şimdi bir iki tane lahmacun yaptırırız, evde yesin. Sözü kırmayalım. Uyuyunca çok tatlı. Hmm, bu sefer biraz e, kendim için önemli ve ciddi bir konuyu anlatmak istiyorum. Beni rahatsız eden bir konu. Benim yemekle aramız çok iyi bir şey değil. Gençken ben e, yeme bozukluğu yaşadım. Benim bulimiye vardı. E, çok uzun süre olmadı. Ama üç dört ay falan sürdü. <laughs> Ukrayna'da genelde kızlar çok zayıf olmak istiyorlar. Hem de şimdi sosyal medya var, Instagram, her şeyi açıyorsun, görüyorsun herkes çok zayıf, fit, her şey. Ben o arada e, spor yapmaya da çalışıyordum. Ama e, kilo hemen gitmiyor. Ben de aslında çok şişman değildim. Benim boyum e, yüz yüz elli sekiz santim. İşte elli üç kilo kiloydum. Ama o zaman benim Amacım yani kırk beş gibi bir şeydi. Bir arada kendime kontrol edemedim zaman gidip işte yediğim yemekleri geri atıyordum. İnternette bayağı bilgi var bu konuda. Şimdi benim gördüğüm çok kızlar bunu yaşadılar. Bazen çok kötüye gidiyor. Benimki çok şükür o kadar da değildi. Zaten o zaman yemek yerken hiç tat falan önemli değil. Ee, sevdiğim yemek, sevmediğim yemek yiyip böyle karnım çok tok olmaya kadar, yani rahatsız etmeye kadar yiyordum. Ondan sonra gidip işte o yemekleri atıyordum. Kendini durdurmak çok zor oluyor bu arada. Normalde öyle bir şey olduğu zaman psikiyatriste gitmek gerekiyor. Ben o zaman gitmedim. Hem de hiç kimseye demedim. Ee, aslında utanacak bir durum değil bu. Sadece ben hiç kimseyi üzmek istemiyordum. Hep diyordum ben kendi kendime hallederim bunu. İşte her gün e, kendime diyordum tamam, yarından beri hiçbir şey olmayacak. Çok iyi yemek yiyeceğim. Kendimi durduracağım. Artık bitti yani. Bugün son kez. Yarın yeni bir sayfa. Ama her gün uyanınca bir şeye devam ediyordum. <laughs> Beni bundan kurtaran şeydi aşk. Eşimle tanıştığım zaman çok aşık oldum. Aşık oldukça zaten insan çok yemeğe falan düşünmüyor. O zaman kendi kendine düzeldi bu durum. Aklımdan çıktı yemek falan. Ee, sürekli yani o aşık duyguları yaşıyordum, mutluydum. Ondan sonra ben hemen çalışmaya başladım. Yeni bir hayat başladım. Ee, öyle bir düzen koydum kendime. Kontrol etmeye başladım. Ee, ben mesela o zaman kilo almamak için sisteme göre yiyordum. Mesela kahvaltıda istediğim yemek yiyebiliyordum. Sabah bir çikolata, bir gofret, bir şeyler yiyordum. Ama öğlen on ikiden sonra şeker falan yasaktı benim için. Öğlenden sonra işte öğlen yemeği ve akşam yemeği çok e, e, sağlıklı bir şey yemeye çalışıyordum ben. Çorba, pilav, et, balık, şöyle bir şey. Akşam da lor peynir, yoğurt, haşlamış sebzeler falan. Yani öyle hafif bir şey. Birkaç sene öyle yaşadım. Alıştım da o yeni sisteme, hiç bir kere geri dönmedim o yemek bozukluğuna. Ama e, şimdi yine bir şeyler başlıyor gibi hissediyorum. E, benim yine bir yeme bozukluğu başlıyor gibi bana geliyor. Çünkü ben gerçekten kendime kontrol edemiyorum. Artık öyle bulimia falan bir şey yok. Ama ben e, şimdi çok fazla yemek yiyorum. Çok fazla şeker yiyorum, çikolata yiyorum. Bazen bütün gün bir tek çikolata ile geçiriyorum. Hiçbir normal yemek yemeden. Ben Türkiye'ye gelince elli iki kiloydum.
Ama yine de ben mutlu değildim. Hep kendimi şişman <laughs> görüyordum tabii ki. Şimdi benim kilom altmış iki gibi bir şey. Yani normal kilomdan on kilo fazla. Aslında ben kendimi çok rahatsız hissediyorum. Kendimi sağlıksız hissediyorum. Sevmiyorum kendimi. Yani aynaya bakmak istemiyorum bile. Kıyafet alırken extra small small almak istiyorum. Ama doğrusu benim bedenim artık medium ya da large bile olabilir. Ama içimden işte kabul edemedim bunu. Mesela ben large bedeni alamam. Yani gerçekten kabul edemem. Ee, her zaman diyorum kendime artık ben de dikkat edeceğim yemeklere. Artık e, çikolatayı o kadar yemeyeceğim. Sağlıklı besleneceğim. Her gün kendime söz veriyorum. Yani tamam şimdi çok son çikolatayı yiyip yarın yeni bir gün başlıyorum. Ama bu sefer olmuyor. Ee, hamileyken başladı ikinci gebelikte. Son dokuz aylıkta şey aklıma geldi. Ee, bazen çocukları emzirirken çocukların işte alerjisi falan olabilir. Dedim ya belki ben çocuğu emzirirken alerjisi falan çıkar, çikolatayı yemem. Şimdi yemem, şimdi doymam lazım, şimdi yemem gerekiyor. O zaman çok çikolata, dondurma yemeye başladım. Ee, hem de bir buçuk sene öyle sürüyor. Bir tek e, savaş başladığı zaman ben o e, korkudan, stresten de yine yemeği vazgeçtim. Ben o zaman bir haftada beş kilo falan verdim. Sonra da geri geldi tabii ki. Çünkü yine de yemek, yemek yemeye başlayınca hem de fazla fazla. Ben Türkiye'ye geldikçe dikkat ediyordum. Mesela misafirliğe görünce ben diyordum ben mesela şimdi bu saatte bunu yemem. Yani çok dikkatliydim. Hem de e, güzeldi öyle. Yani ben çok zorlamıyordum kendimi. Ki öyle oluyordu sadece. Yani kafam rahattı. Şimdi bayağı insanlar bana diyor sen nerede dikkat ediyordun? Yani şişman oldun falan. O da beni bayağı rahatsız ediyor. Ama o da çok önemli değil. Sadece üzülüyorum. Ama daha çok kendim için kilo vermek istiyorum. Ben kendini sevmek istiyorum. <laughs> Yani kendimden hoşlanmak istiyorum. Çünkü şimdi kendime bakınca bana hiç kişi yakışmıyor, hiç kıyafet yakışmıyor, hiç güzel değilim. Yani öyle geliyor bana. Ya ezan okumaya başladı, daha yeni fark ettim. Bazen beni bir misafirliğe çağırıyorlar, bir kutlama alıyor. Ben bazen hiç gitmek istemiyorum çünkü kıyafet giyiyorum, kendime bakıyorum. Yok ben çok şişmanım, belki herkes bana bakacak. Zaten biliyorum, ben deli değilim. <laughs> Biliyorum hiç kimse önemsemiyor. Yani hiç kimse umurunda değil. Herkes kendileri düşünüyor. Ben daha gencim. <laughs> Ben istediğim kıyafet giymek istiyorum. Kiloma göre değil. Sevdiğim kıyafetleri giymek istiyorum. Ben kendimi rahat hissetmek istiyorum. Onun dışında e, sağlık için. Çünkü e, bir tek kilo değil, benim beslenmede bir sıkıntı var. E, bu yüzden ben e, bu video çekerken kendime söz olsun, <laughs> kendime motivasyon olsun.
Biraz kafam yerine gelsin. Çünkü ben bir kere atlattım. Hem de daha zor durumda o zaman. Bir kere atlatınca ben kendi kendime bu sefer de normal hayatına dönüş yapabilirim. Ya sürekli yemek düşünüyorum gibi oluyor. Ben öyle yaşamak istemiyorum. Normal bir durum değil bu. İşte bu sefer ben biliyorum yani bayağı kızlar bunu yaşıyorlar. Türkiye'de de ben bazen YouTube'da denk geliyor. Çok kızlar bunu yaşıyor gerçekten. Hem de hiç kimse demiyorlar, utanıyorlar. Bu yüzden daha çok kötü oluyor. Aslında bu utanacak hiçbir şey yok burada. Bu yardımlık bir durum. Yani sizin öyle bir şey varsa bence bir yardım isteyin, bir, biri size destek versin. Şimdi bunun sebebi aslında sosyal medya en çok. Çünkü bir dizi açtığın zaman orada bütün kızlar öyle çok zayıf. Bir YouTube'da bile bazen denk geliyor bana. Türkiye'nin e, YouTube'çılar genelde çok zayıf bir kızlar ünlü oluyor. Bu yüzden kızların benim de kafamda tabii ki aynı. Yani zayıf olmadığın zaman, güzel olmadığın zaman sen hayatında hiçbir şey yapamazsın. Gerçekten öyle bir şey geliyor aklımda bazen. Yani ben de düşünüyorum yani ben daha zayıf olsam, daha güzel olsam belki hayatımda çok güzel bir şey olurdu. Bu doğru değil. Bu video paylaştıktan sonra ayda bir kere belki bir videoda anlatırım. Yani nasıl gidiyor, nereye ulaştım. Ben de çok hızlı kilo vermek istemiyorum zaten. Benim amacım işte ayda bir buçuk iki kilo giderse çok iyi olur benim için. Ben bir tek beslenme değil, su içmeye de dikkat edeceğim. Onu bazen unutuyorum ama aslında su o çok önemli bir şey. Spor yapmak da gerekiyor. Artık ben şey ağacı gibi oldum yani <laughs> öyle gençken ben dans okula gittim. Bayağı iyiydi benim fiziğim. Her zaman sırtım rahatsız <laughs> oluyor. Her zaman öyle bir yeri acıyor. Yani ben belki kaç yaşındayım da işte onun için de bir spor. Spor derken belki egzersiz, yoga da olur mesela. Onu seviyorum ben zaten. Bakalım nasıl gider. Hem de belki aynı şey yaşayan varsa siz de kendi tecrübe, belki tavsiyeler falan anlatabilirsiniz. Çünkü herkesin yolu farklı. Ama sonuçta e, bu konuda birbirine destek vermek gerekiyor. Yine de burada e, utanacak hiçbir şey yok. Destek verebilecek biri varsa ondan destek isteyin. Böyle benden bir tavsiye. Hiç kimse yalnız değil. Yani bu sıkıntıyı o kadar kızlar yaşıyor ki yani maalesef e, biz bilmiyoruz bile ama bizim arkadaşlarımız, bizim akrabalarımız gizli gizli e, bir anoreksi, bulimiya, başka yeme bozukluğu var. Aşırı yemek yeme ya da e, çok az yemek yeme, o da bir yemek bozukluğu. Onu anlatmak istedim ben. Çünkü normal Sağlıklı hayatına ilk adım sıkıntı olduğunu kabul etmek. İşte ben biliyorum benim sıkıntım var, ben onu kabul <laughs> ediyorum, onu anlıyorum. Bu sıkıntıyla savaşlamaya başlarım. İnşallah <laughs> bir ay önce size güzel bir haber vereceğim bu konuda. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, takip ederseniz çok sevinirim. Video yapmak çok hoşuma gidiyor. Benim için öyle hayatımda bir değişiklik oldu. Yeni takipçileri görünce, yorumları görünce çok mutlu olurum gerçekten. Teşekkür ederim bir kere daha izliyorsunuz için. Güle güle. Paka paka.